Arkadaşlar bugün mega kutu açılımıyla beraberiz. Ben duyan herkes şu an mega kutu, mega mega me me mega me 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 mega me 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 mega geliyor, ge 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 geliyor. Sanırım şunun biraz sesini kısalım ya. Bakın gördüğünüz gibi dokuz bin oldum. İlk önce büyük kutuyla başlamak istiyorum. Bismillah. Şunları tabii alayım. Hadi bundan bir şey çıkmadı. Hadi Mega'dan altı yaz. altı yaz. beş ya. Lan Allah senin belanı versin. Küfür etmeyeceğim dedim var ya. Allah belanı versin diyorum, biriktirdim diye de tüm açmak zorundayım ya. Allah Allah. Dükkana bakacağım ben ya. Allah'ım şu an, şu an çok sinirliyim. Şu an çok sinirliyim. Ya buraya da Allah'ım sen bana sabır selamet ver. Sadece bana amber verdi, o da yedi yüz taş. Bu ne ya? yedi yüz taş. Ne ya? Puh. Allah bu ne ya? Ya ben şimdi paraya mı kasacağım? Ya ama, ama bir tane paraya kasacağım, bir tane güç puanlarına kasacağım, bir tane de paraya bas şey yapacağım. Bir de ondan sonra büyük kutuymuş, sonra mega kutuymuş. Yok ya. Allah Allah. Neyse, hayalet modu. Ne yapayım ben de şey, şey. Şu an arkadaşlar çok az karakterim on beş rütbe olmamak olmak üzere. Yani bunlarla bayağı yıldız puanı kasacağım. Belli. <laughs> Özellikle Piper'dan da bir iki yüz kazanacağım. Sonra şey bir dahaki günlerde hepsini de yirmi rütbe yapmaya çalışırım. Arkadaşlarımı toplarım. Hiç maçı kaybetmeden şunlardan birini işte yorumlara yazarsınız. Hangisi ise onu şey yaparım ben. Şansa bak, internet sıkıntısı. Ülven teyzemleyken hep böyle oluyor. Ben şu an Supercell'i suçluyorum. Ya üç mega kutu açtım. üç mega kutudan da bir şey çıkmaması ne demek ya? Ya yemin ediyorum kendi başıma şuraya ultiyi atacağım. Topukla topukla. Öldüm ki. Bari çağırayım da beni öldürsünler ya. Al. Takım arkadaşımın gelmesine bir saniye kaldı ya. Hepsi bunun yüzünden. Hepsi şunun Piper'ın yüzünden. Piper yüzünden. Ya vallahi ben Brawl Stars'ta video oynamaktan soğudum ya. Artık arkadaşlar ben Brawl Stars'ı hiç çekmemeyi düşünüyorum. Eğer Brawl Stars'ı sevmem ve bırakmamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü ben gerçekten artık mega kutu açılımlarında Brawl Stars çekmeyi düşünüyorum. Yani bir süre Brawl Stars videosu gelmeyecek. Roblox videosu gelecek. Üzgünüm yani. Süper Hero'ya girmeyeceğim. Mangala gireceğim. Neye gireyim başka? Mangal çat tü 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 tü. Mangal mangal mama mama mangal mangal mama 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 mangal mangal mama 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 mama.
Baby. Oha. Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş. Plus Sofa ben kasıyorum onda da. <laughs> Ne yapalım? Bir dahaki videoda çakarız. Şimdi oynamıyordum uzun zamandır. Gerçekten diyorum bunu. Ya aradığım şey bu, bulamadım ana. Ama her yer yeni güncellemeler gelmiş. Ne olmuş bu Roblox'a ya? Git lan elini yüzünü yıka. Yıkayım vallahi. Ya sen niye bakıyorsun bana ya? Korkutuyorsun beni ya. Allah Allah. Yine dosyalar dedi, sil dedi, sil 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 dedi, sil dedi, sil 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 dedi. Dördüncü megadan bir şey çıkacak eminim. Eminim ki lan biraz terse girme ya. Eminim ki on iki kutuda ya da büyük kutularda bir şey çıkacak. Ben eminim. Kulaklığın arasına şarj kablom girdi. Çok iyi. Hayır, girecek. Bio. Baby mi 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 I'm
Çektin mi? Rüzgar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. O videoyu açacağım var ya. Yok ya, ben bir de onlara bir şey demem. Ya neye gireceğimizi de bulamadım. sekiz dakikayı burada harcadım ya. Aa, bu oyunu ben çok eskiden biliyordum. Güncelleme gelmiş. Bu oyun çok güzeldi. Güncelleme gelmesi iyi olmuş.
Ama zıplamam biraz farklı. Düşüyorum. <laughs> Böyle gezebiliyorsun bak. Ne çok Allah ezbayıllah. Bek bek ben geziyorum bakın. Ben yellow. Oyun kastı, oyun kastı. Yeah. Abi oturusu bile gerçekçi. Şuna bak. Atı gördüm de ata gidecekmiş gibi. Ya bir yandan neden bu kadar küçük bunlar? Allah Allah, çok küçük bunlar. Çekil çekil çekil. Ya abi kızım arabanı park etme orayı. Lava atacağım arabayı. Ya ne yapıyorsun be? Arabalar gitti. Oha. Hayır hayır Allah. Araba suyun altında kaldı. Allah ağzıma girdi. Çubuk ağzıma girdi. Normalde burası suydu. Değişmiş. Çok değişmiş. Allah! Işık öldüm. Bravo. Bin farklı şekilde ölüm. Götüme girdi. Ba abi adam balkabağının üstüne çıkmış. Gerizekalı ezildi. Lan, lan ben ezilmeyeceğim. Allah ezildim ben de. Allah bir daha ezildim. <laughs> Vallahi çok. <laughs> Topun üstüne şey çizmişler. Allah. Nasıl taşa çarptım ben. Ben gidiyorum, nasıl taşa çarptım. Vale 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 şat. Böyle mi basılacak illa ya? Ama o kız yüzünden. Ne yapıyorsun kardeşim? Allah ya buraya koyun kolunur mu ya? Vallahi ben ben şu kenardan geçmiştim. Allah yine geçtim. Çarpıyorum bir yerlere ya. Vay Allah eriyorlar. Araba eriyor. Allah. Araba eridi. Ben de eridim. Kafam gözüm dağıldı. Araba eridi. Arabalar eridi. Arabalar eridi. Aslında buraya arabalar da, da çıkabilir. Dur. Dur dur. Ben şu kahverengi arabayı alacağım da alacağım direkt oraya.
<laughs> Nasıl ayaklara bak. Sür diyorum. Dur. Şuradan oy çok yol var. Sadece yukarı bakmak, bakmak yeterli. Yani söyleyeyim, bu, bunu parmağınızdan kaçırırsanız araba aşağıya doğru çakılıyor. Ben, ben bir kere kaçırdım, bak böyle oluyor. Baba baba araba dönüyor. <laughs> Gidiyor, terse doğru gidiyor lan. Oha araba derildi, oha. Oha. Ya ay ben. Kaç kere daha sil demelisin? Kaç kere daha acaba sil demelisin? Sorabilir miyim? Allah ben gidiyorum. Ama çok boktu oyun ya. Hile ya. Ya abi nasıl dönüyorsun? Vallahi çıldıracağım. Allah kahretsin senin gibi oyun gibi. Çık kutu sanki çok yüksek. Ya geri gel. Sonra ileri git. Böyle böyle. Böyle şapşal. Dümdüz git. Ya bu araba şapşal ya. Ya ben çıkıyorum ya. Başka bir araba. Bana maviyi verin ya. O araba şapşal ya. Git kız sen ona bin. Ya abi ne yapıyorsun? Ben de ben malım ya. Ben mi malım anlamadım. Ya abi yeter yeter. Ya ya git dümdüz git yukarıya. Eh, elini tuştan çekme. Elini tuştan çekme. Oldu, hayır hayır oraya değil. Çarpma sakın, ölürsün. Geldim geldim. Eh.
Daha nereye gidiyorsun ya? Şey var mı? Aynen varmış işte. Şimdi bak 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 bak. Hayır, oraya değil. Heh. Şimdi baba ne yapacağım? Birkaç saniye saat sonra buraya da tekrar gelirim. Huya! Ulla la la ila la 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 la. Oy. Oha, bir rampadan zıpladım. Nasıl oldu? Hui! Hayır, oraya girme ya. Her zaman oraya girmek zorunda mı? Ya var ya, bu dosyaların ağzına vurayım ya. Ya ne? Dosyalar o kadar az ki. Sen beni ne için uyarıyorsun anne ya? Ne için oraya uyarıyorsun sen beni ya? Ya al sildim işte, ne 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 sildim işte. Kaç def abi doksan dokuz diyor ya. Ben onu sonra halledeceğim. Tıpıcı bal kabağı bizi izliyor. Nereye gidersek oraya gidiyor. O zaman yandık la. <laughs> Bu ne la? Yakından bakayım. Allah! Allah düşüyorum ben. Allah Allah Allah. Lan her tarafıma vurdum. Gerçek hayatta olsa kemiklerim kırılmıştı. Bu. Allah gidiyorsun. Bu da nereye? Allah. İyi. Allah çarptım gidiyorum. Allah yine düştüm. Ya tamam ya, yeter yeter. Arkadaşlar bir dakika. Sonunda sonuna varabildim. Hayır, bu sefer oraya gitme. Bu neymiş? Obi. Yok. O, obi sevmeyiz. Biz mayın severiz. Mayın severiz. Mayın tarlasında. Uy. <laughs> Oha lan. Oha. <laughs> Çoğa öldüm. <laughs> Ne alakası var ya?
Bakalım teleportlanma var. Teleportlanma vardı. Evet, buradan teleportlanma. Ay buraya değil. <laughs> Buraya belki. Dur şuradan bir şey yapayım. Şuradan. Topa gireyim içine. Allah git. <laughs> Gidiyorum. Nasıl gidiyorum? Durdum ben ya. Çok güzel fırlatmadı beni. Abi ben buraya çakıldım. Ben. Allah! Allah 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 Allah. Oğlum yine aynı yere geldim. Buradan da uçurumdan uçuyoruz ya. E beğendin mi? Güzel miydi yani bu? Bu başka yer. Aha kaydırak. Buraya gelmek istemiştim. Kaydırak. Fiiu! Çok iyi ya. Kan yapmışlar. Buraya yapmıştık değil mi? Yine yapmayalım. Ya abi arkadaşlar ben size göstereyim. Buradan şey yapamıyorsunuz. Kaçış yok burada. Baksana. Kıza bak. Bak ben de isterseniz deneyim. Allah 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 Allah. Allah kaçış yok gördüğünüz gibi çok. Allah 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 Allah. Allah. Hala annemi yersin, üstüne peynir atarsın. Benim kafam sıkıştı, ne oluyor burada? Anne benim kafam sıkıştı. Anne benim benim sı- sıkıştı. Dediğimde benim sıkışması mantıklı mı? Oğlum bu ne lan? Sıkıştık valla. Heh, şöyle düzeliyoruz. Ah la. Tamam bari saçım sıkışmasın. Dur saçımı ha, sa- saçımı tarayacağım. Saçımın bakımı geldi. Allah! Oy tam delikte. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam delikten. Obiyi yapalım sonra bitirelim. Ben obilerin ustasıyım. Rüzgar. Aa burada Hello Puppy falan hiç çekmiyor. Nedense bulamadı herhalde bu oyunu. E ben ilk defa çekiyorum, ne olmuş? Buradan şey yaparsanız var ya, oradan kendinizi salarsanız kaydırak diye. Abi ben bu olayı yapamamıştım hatırlıyorum. Yok yap.
Neyse. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğendiyseniz, beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.